Herkese merhaba, benim adım Kerem. Yeni bir Batman oyunuyla karşınızdayım. Batman Arkham Origins. İsmi de biraz garip aslında. Batman Arkham Origins diyor. Arkham'ın başlangıcı. Her neyse. Daha önce Batman Arkham City yapmıştım. Gayet iyi gitti. Ben sevdim oyunu. Bayağı izleyici aldı. Yaptığım en iyi serilerden biriydi. Bu seri de umarım öyle geçer. Hızlı olacak bu. Yani yapabildiğim kadar hızlı yapmayı deneyeceğim. New game yapalım. Normal olsun. Alt yazı açık. Hızlı yapmamın nedeni ise biliyorsunuz Assassin's Creed çıkacak. Onun da walkthrough'unu, yani ne denir Türkçesi? Yani onun da serisini yapacağım diyeyim ben. Neyse. Şimdi açılış şeyinde sessiz kalmak daha iyi.
Police and emergency services are urging Gotham residents to stay off the roads and in their homes tonight in light of the severe winter storm warning.
Ah, evlerde falan kalın diyor.
For almost 2 years now.
Yollara çıkmayın.
The Gotham's most powerful Batman setting another Christopher Call.
Oh Gordon. Daha oyunun konusu daha Batman en başlarda, o yüzden polisler de bizden şu an şüpheleniyor yani.
11.
Biliyorsunuz diğer oyunlarda polisler bizim yanımızdaydı. Şimdi daha polisler bizim yanımıza geçmeden önceki olaylar oluyor.
Suspect in black mask. Commissioner Loeb is being held captive. Repeat, Commissioner Loeb is 701.
Wait. Nedense bu kostüm <laughs> önceki oyunlardan daha iyi. Hacı duyduğum kadarıyla da Arkham Asylum içinde böyle hazırlamıyormuş hikayeyi. O da garip. Neyse. Aa, uçağımız bile var.
You do realize it is Christmas Eve, sir.
Tabii ki de yılbaşı gecesiymiş. Adam takmıyor. Wow. Nereye geldik? Hapishane galiba. Peki. Yeah, tamam.
Şimdi başlamadan önce birkaç ayar yapmam gerekecek. Çünkü emin değilim ses tam geliyor mu gelmiyor mu diye. Hatta aşırı fazla da geliyor olabilir, bir saniye. Tamam, şimdi sesi biraz daha düzeltmiş olmam gerekiyor. Videonu nasıl çıkartam bilmiyorum ama bu oyun sesleri biraz garip.
I hope.
Neyse. Umarım düzelir.
Yeah, you ain't gonna live to find out.
Ne oluyor? Diyor, bulmak için yaşayamayacaksın diyor.
Black Mask no loose ends running around.
What are you waiting for?
Ne için?
No. Please.
Uuu.
Not again!
Oh.
Oh, I'll kill you, all right.
Oha.
But by the time I do, that eye won't be the only thing you're missing.
What is that? Behind you?
Oh, come on. Expect me to fall for that? I mean, try something original.
Aa, bunu yiyeceğim mi? Şunu liseli diyor.
Yeah! What the hell are you?
Abi. Ve ne yaptı? Kolunu kıracak galiba. Yok, kırmadı.
No! Stay away!
Oğlum ne yapıyorsun? Kurtardık lan seni. Abi ne yapıyorsun ya? Adamı kurtarıyoruz, yine ağzımızı burnumuzu kırmaya çalışıyor.
Don't hurt me! Oh,
Marvel'deki şu Shield'ın başındaki adama benzemiş zaten.
I heard the rumors, but you're not supposed to be real.
Who tore this place apart?
Bu yeri kim parçaladı diyor.
I don't know what it is. It's huge.
Arkada da hunharca bağırış sesleri
Where is Black Mask?
I don't know.
var.
He's here for Commissioner Loeb. Maybe one of his men knows where he's headed.
Zenci maske nerede diyor. Siyah maske. Tamam. Ne yapıyormuşum Space'e basınca? Ha. Konuşmayacağım ben. Niye konuşayım? Gerek yok yani. Hey. Buradan herhalde direkt aşağı iniyoruz. Merdivenleri görmedim.
These are Black Mask's men.
Ah.
I'll make them tell me where I can find Black Mask.
Tamam. Onların bana söylemesini sağlayacağım dedi. La o aç lan. Ben açmadan önce vurmuştum ama olsun. Yine bir şekilde hepsini açmış. Tamam. Kontroller şu an geçen yılki oyunla, geçen yıl mıydı? Arkham City ne zaman çıktı hatırlamıyorum da. İşte Arkham City ile bayağı aynı yani. Ne oluyor lan? Ha.
Where's Black Mask?
How the hell should I know?
I'm going to make you talk.
Ben nereden bileyim diyor nerede olduğunu.
How much pain you endure before that is in your hands.
Screw you!
I don't have time for this.
Okay, okay. He's heading to the execution chamber.
Execution Chamber'daymış.
With Loeb.
Smart move. Now you get to take a nap.
Şimdi de uyuyabilirsin diyor. Ya da uyumayı hak ettin. Neyse. Önemli değil. Kapı kilitli mi?
All inmates, you are not in any danger.
Ne yapıyorum?
Repeat, you are not in any danger.
Aa bak alkışlıyor. Sağ ol. Sağ ol.
Please remain calm and relay information on the whereabouts of Police Commissioner Loeb to security and GCPD personnel.
Teşekkürler. Tamam. Ha. Az önce niye kilitliydi ki?
A drone. That doesn't belong here. Wonder who's controlling it.
Drone mu? Kim kontrol eder ki bunu harbiden? Yani drone'un burada ne? Oo! Abi ne oluyor lan? Beni korkutmaya çalıştı herhalde, kendisi korktu. Orada niye böyle tökezledi anlamadım. Heh. Tamam, cidden çok basit olacak bunlar. Hiç farkı yok yani geçen seneden. Adamın tipi de Voldemort'a benzemiş zaten.
The only way to advance is to grapple up and over this gate. I should hurry.
Okey. Bu da geçen sene vardı. Yani geçen oyunda diyeyim, geçen sene demeyeyim. Nexus. Hey sen. Adamın üstünde bayağı bir şey var.
What is that?
Oo, Killer Croc değil mi bu? Öyle bir şeydi.
Look like that's what got you into this mess in the first place.
Şey, o <laughs> Arkham City'de vardı. Ama Easter egg olarak vardı. Normal oyunda yoktu hani. Karşınıza çıkmıyordu.
He's wearing body armor.
Easter egg olarak bulursan çıkıyor sadece.
Knocking him off balance with my cape will expose him to my attacks.
Bu adamı da hatırladım. Hop. Neredeyiz? X. 4 unarmed. Silahsız 4 kişi varmış. O zaman işim kolay.
On second thought,
We gotta run!
Herhalde burada sadece dövüş, hani nasıl dövüşeceğimi öğretiyor burada. Başka amacı yok bu bölümün.
Really him.
Ki ben zaten biliyordum. Zaten dövüş sistemi yine hiçbir şey değişmemiş şu ana kadar kontroller açısından.
If he comes for us, we need to get from here.
Dövüş sistemi de yine eskisi gibi aynı. Ama kostüm, yeni kostüm güzelmiş.
Please, we don't want any trouble.
Tamam tamam, sakin. Hı. Bir saniye, burada bir şey var mı? Peki ne bileyim, alınacak bir toplanacak bir şey yok. O zaman buraya gidiyoruz.
That area of the floor is weak.
Tamam.
I can use my explosive gel to break through.
Neydi? Heh. Tara. Niye atlıyorsun? İçine atla. Kesin o timsah gelecek şimdi. Diyor. Gelmedi. Peki.
They say crime doesn't pay.
Oo. Of.
Someone ought to check the good police commissioner's pockets.
O adamın iskeleti yok oldu.
They are lying.
O ne öyle lan? Çok fena çarptı.
And what have I got to show for it, huh? My own men in the slammer? Not no more. You know, tonight, we're making some changes.
Bu gece biraz değişiklikler yapıyoruz diyor. Hem de büyük değişiklikler.
You're a dead man walking, Loeb!
Peki göreceğiz bakalım. Herhalde biz de engelleyeceğiz o değişiklikleri. Tabi bulana kadar bir 20 bölüm geçer.
Black Mask let us out. The way I see it, we owe him.
Hey! O bile şey adamıymış.
Let's clear this place of guards so he can make...
Adamların da öyle maskesi olduğu için bazen karıştırabiliyorum.
I didn't sign up for...
Serilerinde de öyleydi ya. Neyse. Hop.
I can't believe...
İyi ya. Böyle dövmek eğlenceli oluyor. İleride kalkanlı adamlar falan çıkıyor. Hele bıçaklar zaten hiçbir şekilde onları şey yapamıyorum. Kontratak yapamıyorum onlara.
Time to...
Combo da boşu boşuna gitti.
Is that the best you morons got?
Çok güzel hareketleri var ama hani hepsi demeyeyim de çoğu eski oyundan. Hatırlıyorum hani. Geliyorum.
Good. Looks like I scared him off.
Onu korkuttum görünüşe göre diyor. Hostiles tamam bir tane. Batman şeklinde de yapıyor onu anlamıyorum neden. Böyle cool olsun diye.
With information on the whereabouts of Commissioner Loeb or Black Mask, please come forward immediately.
Hey.
I've received confirmation from Warden Joseph that you will be rewarded for information which leads to an arrest.
Buradan gidiyoruz. Bu ne? İki tane buton var. Ha tamam. Şeyde. Hatırla, ha tamam bunu da hatırladım. Tamam.
Attention, Death Row inmates.
O Batarang nasıl söyleniyorsa artık hiçbir işe yaramıyorlar zaten bunlar.
Please remain calm and stay in your cells. A police operation is in progress.
Anca adam böyle şey yapıyor.
Anyone outside of their cells may be considered a danger to the force.
Bir süreliğine etkisiz hale getiriyor. O da birkaç saniye oluyor. Ben burada ne yapıyorum? Merhaba. Bir saniye. Ha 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 tamam. Arada bir dedektif moduna geçmek gerekiyor böyle.
Part of me wants to just rip that switch.
Dın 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 dın.
But it is Christmas.
Gölgem bir ara sapıttı orada. Neyse.
And he is the calendar man.
Calendar Man mi? Neydi? Aylık adam mı ne diyor?
What's all this about, Sionis? Haven't I always come through for you?
You may have, Killian, but things have changed.
Bu her şey ne için diyor? Ben senin için hep orada olmadım mı diyor.
We're starting with a clean slate, and you're not on it.
What are you talking about? I'm not on it after all I've done for you.
Kısacası kullanıp atıyor adamı. Senin için yaptığım o kadar şeyden sonra falan.
Police commissioner, damn it!
Batman de camı kırmaya uğraşıyor da o iki tane boss orada, oha.
Show's over, boys.
İkisi birden orada olduğunda içeri girmek çok akıllıca değil yani. Neyse o adam galiba öldü.
Hı.
I'm too late. Commissioner Loeb is dead.
Low.
Black Mask has a lot to answer for.
It's the bat! We're never getting out of here.
Black Mask'in cevaplayacağı çok şey var diyor.
We got it.
Neyse. Şunu bir halledelim. Bir saniye, bir saniye, bir iş yapıyorum. Heh, tamam, şimdi siz gelin. Yine combo boşuna gitti ya. E'ye basana kadar. Wow. İyi bakalım, hikaye fena değil. Acaba bu adam da ileride ne bileyim böyle bir düşmana dönüşebilir mi? Hani belki gazda saçma sapan bir şey vardır. Nereden? Herhalde bu taraftan. O. Sakin.
I told you to grab the memory card. You wanted it smashed, so I smashed it. It better be.
İçindeki o kartı almanı istemiş. Yani almasını istemiş. O direkt patlatınca alamamışlar. Ve biz aldık. Ne işe yarayacak o?
The memory card is damaged, but I should be able to recover most of the data back at the Batcave.
Hafıza kartı. Peki. Bakalım planları neymiş droidlerin. O droid değil miydi? Droid ne yapıyor hani? Droid'deki bir hafıza kartı ne işe yarayabilir ki? Bunlar gidiyor şimdi. La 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 la. Oo, biz Killer Croc'la mı dövüşeceğiz?
I know I caught yours.
Hadi bakalım. Ya. Ya bunu niye öldüremiyoruz ki? Öldür gitsin, bir daha sormayalım. Ama Batman kimseyi öldürmüyor. Kuralı o. Gel bakalım. Hı. Vay.
That all you got?
Tamam böyle. O kolay olacak o zaman bu. Ben bunu patır kütür öldürürüm. Aa, işe yaramadı, bir saniye. Gelme lan. Evet, tamam, onu biliyoruz zaten. Yapıyorum yarım saattir.
Up back here. They'll be scraping you off the floor.
Hı. Bir dakika.
Of çok güzel patlattı tamam. Bana atsaydı kaçamazdım. Yanlış benden geçirdi. Yapma lan. Terbiyesiz. Gel gel gel. Hı. Adamlar çarptırmaya uğraşıyor. Ya bir durun. Bir işim var. Ne terbiyesiz. Rahatsız etmeyin.
You got it.
Ha şimdi gel. Ya ölecek yeri buluyor adam da. Tam böyle özel atağım geliyor. Gidip şey oluyorlar. Ölüyor. Oha. Gel. Oo. Space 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 space. Hı. Hadi ben o patlayan şeylere uçacak sandım. Eyvah yine geliyorlar ya. Bir gidin oğlum. Bu sefer 3 kişiler. Bir saniye şunu yine patlatacağım. Çok güzel. Adamların yanındayken patladı ama adamlara da bir şey olmadı. Hi. Hi. Tamam. Tamam ben buldum stratejiyi. Lan yine ısıracak beni. Yalnız adamı da uçtu bir an. Tipe bak anasını. Boom. Oh yine. Buradan da nasıl kaçayım ki ben? Ha güzel, tek başınasın artık, rahatım. <laughs>
Your boss, where's he going?
Patronun nereye gidiyor?
Boss of me is me.
Benim tek patronum benim diyor.
You want teeth?
Artlik yapıyor yine.
I want answers.
Diyor. Cevaplar istiyorum diyor.
Wait till Black Mask's assassins get through with you. What assassin?
Siyah maskenin suikastçıları seninle işini bitirdiğinde.
Whoever wins is gonna be famous and rich.
Ha bizim başımıza işte şey koymuşlar.
At least we know he won't be ugly.
Ödül koymuşlar. Suikastçılar falan
Hold it right there.
var. Bunlar kim?
I'm taking you in.
Not tonight.
Ve Batman kaçar. Böyle anlamamışımdır. Böyle gidersin. Hep Batman'de de öyle bir şey olur. Böyle gider Joker'i falan yakalar. Sonra polisler gerizekalı gibi Batman'i yakalamaya uğraşır.
No such thing as a Batman, huh?
Yo, Batman'de diye bir şey yoktu hani he dedi. Yanlış hatırlamıyorsam introda Gordon demişti ki Batman diye bir şey yok. Sadece bir şey o. Hani dedikodu. Neyse.
Are you back for the night, sir?
Oo Alfred.
Shall I warm up Christmas dinner?
No. Going to be a long night, Alfred. I just ran into a human-shaped crocodile.
Alfred'in böyle göründüğünü hatırlamıyordum.
Aa, level atlamışım bir saniye.
Told me Black
Bunlar ne? Bunlar bende olanlar. Close Combat. Yeni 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 yeni. Bu neymiş? Predator. Ben büyük ihtimalle Combat'ta o kadar şey olmayacak bu. Combat'ta o kadar ne bileyim dayak yemem herhalde.
Mask has hired assassins to kill me.
O yüzden mermiye dayanıklı bir şey aldım, zırh aldım şimdi. Okey. Bakalım ne varmış hafıza kartında.
Assassins, sir? As in more than one?
That's right.
And you heard this from the mouth of a crocodile man?
Birden fazla suikastçı.
His name is Killer Croc.
Aha, Killer Croc'muş, doğru söyledim.
He's already behind bars.
Oh, I pity his cellmate.
I don't. Let's see what else is on the drone's hard drive.
Each of them gets one of these envelopes.
Olamaz, telefonum sapıtıyor.
I need them delivered tonight.
They're all hired killers, the best in the business. Black Mask isn't messing around. Slade Wilson, Deathstroke, former military, subject of a failed medical experiment.
Failed, you say?
Garfield Lynns, aka Firefly, burns on 90% of his body. His obsession is going to be his end.
How unlike anyone I know.
Here's a face I don't recognize. Copperhead. Strange, these reports reference a male, not a female.
14 escapes, huh? Well, you won't be getting out of... What the?
Floyd Lawton, aka Deadshot.
Freeze!
Says here he's an expert sharpshooter.
How on earth?
Suspected of many assassinations. Dangerous, but reckless. Street tough named Lester Baczynski. Calls himself Electrocutioner.
Shocking.
Shiva. Her skill is unmatched.
For this!
Bane, here, in Gotham.
Beyinde mi var ya?
Why would he be taking money as a hired killer?
Para almasın. Beyin bedava.
Is that Warden Joseph?
Haha. Tam olmadı espri ama.
Must be how Black Mask got inside the prison.
En azından denedim.
He uses torture for intimidation and entertainment.
8 assassins after your head. What are you going to do?
Peşimizde 8 suikastçı var.
I'm going to find out who is operating this drone, make them tell me what they know.
Güzel oldu ya, böyle karakter detaylarını bir bir verdi.
Then I'm going to find Black Mask and put an end to this.
Önce Assassin'lerinden sonra da Black Mask'e gidip bu işi bitireceğim dedi.
Sir, I may be stating the obvious here, but you do realize that since you and I are the only people who know the Batman's true identity, those assassins will all fail their mandate if you just spend the evening here.
Kimse Batman'in gerçek kimliğini bilmiyor diyor.
They'll put innocents in danger to attract my attention. I can't take that risk.
Hani evde durursan seni hiç bulmazlar, rahatça bitirirsin bu geceyi diyor ama
And you think it's a better idea to just put yourself in their crosshairs?
Batman de dedi ki
There's only one person in Gotham who can get his hands on something like this.
şey
The Penguin. He's been tracking Black Mask.
bir saniye.
Its next waypoint was a rendezvous with Penguin's men at Jezebel Plaza.
Lanet olsun, çok hızlı gidiyor. Yetişemiyorum.
I'll make them talk.
Batman dedi ki beni dışarı çıkarmak için bir sürü masum insanı öldürmeye ya
You're sure this is wise, sir?
I know what I'm doing.
da işte zarar vermeye çalışacaklar.
Well, in case you change your mind and want to train tonight instead, I'll keep your training facility active.
O yüzden benim mecburen dışarı çıkmam gerekiyor dedi. Acaba garip bir şekilde dejavu oldum çünkü bunu söylediğimi görmüştüm de.
The Batwing is prepped.
O da ilginç bir şey. Neyse.
Taken to Jezebel Plaza.
Şimdi sanırım burada bir training varmış. Burada değil de bir tarafta antrenman yeri varmış. Bir bakayım ona. Bu bölümde yapmam da. Acaba kaç dakika geçti onu da tam olarak bilmiyorum. Ha, burada. Bakayım, eğer bir şey açıksa yapayım. Öyle bitireyim ya da. Daha iyi olur. O Deathstroke olarak oynayabiliyorum. İlk kostüm en iyisi. Ranked. Nope. Yüzüstü biri. Oha, benim o kadar vaktim yok. Almayayım. Başka bir bölümde artık. İyi o zaman, neyse. Evet arkadaşlar, bu Batman'in ilk bölümüydü. Batman Arkham Origins. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz likelamayı unutmayın. Bu bölümü dediğim gibi Assassin's Creed'i çekmeden önce, yani bölümü dediğim seriyi çekmeden önce başlattım. Bitirebildiğim kadar hızlı bitirmeye uğraşacağım. Şu an Ubisoft'tan onay bekliyorum çekmek için. Onu aldığımda direkt Assassin's Creed'e de başlayacağım. Ama başladığımda da bu seriyi arka plana atmam. Onu söyleyeyim size. Evet. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.